Rüyada sivrisinek görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sivrisinek görmek. Rüya sahibinin hayatındaki, küçük hesaplar peşinde olan, faydacı, menfaat ve çıkar düşkünü, ucuz ve basit hareketler içindeki bir kimsenin varlığı ile tabir edilir. Bu kişi rüya sahibinin malına ve parasına göz dikmiş, içten pazarlıklı, alttan alttan gizli planlar yapan ve rüya sahibinin arkasından iş çeviren kimse olarak tabir edilir. Rüyada sivrisinek görmek, kişinin çevresinde çok sayıda menfaatçi insanların olduğuna ve bu insanların yalanlarıyla, ikiyüzlülükleriyle kişiye zarar verdiklerine delalet eder. Kişi hakkında söylenen alçakça sözlerin, kötü dedikoduların moral bozukluğuna neden olduğu gibi, rüya sahibinin aile yaşantısına da olumsuz etkiler yaptığına yorumlanır. Huzur bozucu insanlar yüzünden mutsuzlaşan rüya sahibinin, çevresini değiştirmek için ev değişikliği yapacağına, eski arkadaşlarından bir kısmıyla da görüşmeyi keseceğine tabir edilir. Hain, laf taşıyan, başkalarının acılarından beslenen düşmanların varlığına da işaret eden rüya, bu insanlara karşı önlem alınacağına, bazı durumlarda yasal süreçleri başlatarak düşmanlarına gözdağı verecek rüya sahibinin bu şekilde rahat edeceğine yorumlanır. Rüyada sivrisinek görmek ayrıca küçük bulaşıcı rahatsızlıklar, can sıkıcı durumlar ve huzursuzluklarla ilişkilendirilir. Sivrisinekler, hayatınızdaki önemsiz gibi görünen ama sürekli sizi rahatsız eden sorunları ve insanların olduğuna yorumlanır. Bu rüya, etrafınızdaki bazı kişilerin veya durumların sizin enerjinizi tükettiğine ve sabrınızı zorladığına işaret eder. Aynı zamanda, sivrisinek görmek, dikkat edilmesi gereken küçük sorunlara veya ihmal edilen detaylara da dikkat çekebilir. Bu rüya, küçük problemlerin zamanla büyüyebileceği ve bu nedenle erken müdahale edilmesi gerektiğini hatırlatır. Rüyada sivrisinek öldürmek. Rüya sahibine yük olan, üstelik dost gibi görünüp, haince planlarla zarar vermeye çalışan bir düşmanından kurtulacağına işaret eder. Rüya sahibinin bu hain kimseden kurtulması hayatında çok şey fark ettirecek ve kişinin rahata kavuşarak, huzura ermesini sağlayacak demektir. Rüya sahibi ayrıca düşmanlara galip gelmek için yeni planlar yapacağına ve etkili şekilde verilen mücadele sonucunda kişiyi rahatsız eden pek çok kişiden kolayca kurtulacak olmaya tabir edilir. Sivrisinek öldüren kişi hasta ise iyileşmeye başlar ve eski gücüne kavuşur kavuşmaz işinin başına geçer. Geçici bir mevki kaybı yaşamaya, haksızlığa uğramaya fakat sonrasında kendini, dürüstlüğünü ve haklılığını ispat etmeye de yorulur.
Rüyada sivrisinek öldürmek ayrıca küçük ama sürekli rahatsızlık veren sorunlardan veya sizi rahatsız eden insanlardan kurtulmak anlamına gelir. Bu rüya, kişinin hayatındaki sıkıntılı durumları ve gereksiz stres kaynaklarını başarıyla ortadan kaldırdığını işaret eder. Aynı zamanda, sorunlara karşı aktif bir yaklaşım sergileyerek, küçük problemlerin birikmesini ve daha büyük sorunlara dönüşmesini engellediğinizi gösterir. Rüyada sivrisinek öldürmek başka yorumcuya göre ise, kendisinden hayır ve vefa beklenmeyecek bir kişiyle açıklanır. Rüya sahibinin çevresindeki dünyadan bir haber, sadece günü ve anı yaşayan, dişe dokunur hiçbir iş yapmamış, hiçbir meziyeti olmayan, sadece menfaat için insanlara yanaşan ve onlara dalkavukluk eden bir kimsenin varlığına alamet eder. Bu rüya aynı zamanda rüya sahibinin başarılarının önüne geçmeye çalışan ve yollarını kapatmak için uğraşan bir kişiyi alt etmesiyle değerlendirilir. Rüyada sivrisinek ısırması. Rüyada sivrisineğin kendini ısırdığını gören kişi, kendisine karşı pusu kurmuş, maddi anlamda kendisinden fayda görmeye çalışan bir kişiyle karşı karşıya kalacaktır diye tabir edilir. Bu kişi fırsatçı kimsedir ve elinden geldiğince rüya sahibi üzerinden nemalanmaya çalışıp, onu sömürmek için her şeyi yapacaktır. Rüya sahibinin en yakınında bulunan kimselerden zarar göreceğine, alttan alta işler yürüten, kişinin arkasından konuşan ve huzurunu bozacak konuşmalar yapan, aile işlerine fitne ve fesat sokan kimselerin varlığına yorulur. Can sıkıcı durumların arka arkaya gelmesinden yorulan rüya sahibinin, bir müddet daha bu insanlarla uğraşacağına, kökten çözüm bulamaması halinde huzurunun sürekli bozulacağına delalet eder. Hırsızlığa uğramak manasına da gelen rüya, ortağı olanların sürekli azalan gelirlerinden dolayı şüphe içinde kalacaklarına ve zararın kaynağını arayacaklarına da yorumlanır. Rüyada sivrisinek ısırması ayrıca küçük ama rahatsız edici durumlar veya sorunlarla karşı karşıya olduğunuza yorumlanır. Bu rüya, hayatınızda sürekli olarak sizi rahatsız eden, enerjinizi tüketen veya sizi huzursuz eden küçük problemleri veya insanları işaret eder. Bu sorunlar, ilk başta önemsiz gibi gördüğünüz, ancak zamanla birikerek daha büyük bir sıkıntıya dönüşeceğine yorumlanır. Rüyada sivrisinek ısırması, aynı zamanda çevrenizdeki bazı kişilerin sizinle ilgili olumsuz düşünceleri veya sizi kıskanan, engellemeye çalışan bireyler olabileceğini de gösterir. Bu tür rüyalar, bu rahatsız edici durumlarla başa çıkmanız gerektiğini ve dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatır. Rüyada sivrisinek sürüsü görmek. Rüyada sivrisinek sürüsü görmek, iyi değildir. Hastalık, sıkıntı ve zorluk anlamına gelir. Rüya sahibinin dert edineceği, gözyaşı dökeceği ve çok mutsuz olacağı bazı olaylarla karşılaşacağına ve çok meşakkatli günler geçireceğine delalet eder. Rüyada sivrisinek yakalamak. Rüyada sivrisinek yakaladığını gören kişi, birinin yapacağı bir kötülüğü, hileyi ya da fesadı fark edecek demektir. Bu kişi rüya sahibinin çevresinde dönüp dolaşan biridir. Rüya sahibi aynı şeyi kendisine de yapacağını düşünerek bu kişiyle tüm iletişimini koparacaktır diye yorumlanır.
Rüyada ölü sinek görmek. Rüyada ölü sinek görmek, rüya sahibinin haklılığını ispatlayamadığı ama sonuna kadar haklı olduğu bir konuda, aklanmasına ve bazı kişiler tarafından kendisine haksızlık yapıldığı için özür kabul etmesine işaret eder. Rüyada böcek öldürmek. Rüyada böcek öldürmek de benzer şekilde açıklanır ve rüya sahibinin canını sıkmaktan ve malından yemekten başka bir işe yaramayan birini hayatından tamamen çıkarmak için karar alacağına ve bu konuda kesin kararlı davranacağına alamet eder. Rüyada böcek öldürmek ayrıca hayatınızdaki küçük ama rahatsız edici sorunların üstesinden gelmek anlamına gelir. Böcekler, genellikle küçük sıkıntılar, endişeler veya sizi rahatsız eden durumları temsil eder. Bu rüyada böcek öldürmek, bu tür sorunları başarıyla çözdüğünüzü veya bu sorunlarla yüzleşme ve onları ortadan kaldırma konusunda kararlı olduğunuza işaret eder. Rüyada böcek öldürmek ayrıca, korkularınızı, endişelerinizi veya sizi rahatsız eden düşünceleri yenmeye yorumlanır. Kendinize olan güveninizi ve kontrolünüzü yeniden kazandığınızı işaret eder. Rüyada fare öldürmek. Rüyada fare öldürdüğünü gören kişi, ticaret hayatında kendisine rakip olan kişilere karşı başarı elde edecek demektir. Kem gözlerden ve art niyetli kişilerden korunmaya ve güvende olmaya işaret eder. Rüyada kertenkele öldürmek. Rüyada kertenkele öldürmek, rüya sahibinin canını sıkan ve moralini bozan bir kişinin yapacağı ve artık bardağı taşıracak son damla olacak bir hareketi ile yollarını ilelebet ayrılacağına ve rüyayı gören kişinin bundan pişmanlık değil memnuniyet duyacağına delalet eder. Rüyada kirpi öldürmek. Rüyada kirpi öldürmek, çok güçlü ve çok kararlı olan bir rakipten ya da hısımdan zarar görmeden, aklı ve mantıklı kararları sayesinde kurtulmayı başaracağına rivayet edilir. Bu sayede artık güvende olmaya yorulur. Rüyada kelebek öldürmek. Rüyada kelebek öldürmek, hem hayra hem de şerre işaret eder. Rüya sahibinin akıllı ve kararlı adımlar attığı takdirde karlı işlere gireceğine ve güzel huylu kişilerle karşılaşacağına, düşüncesiz adımlar attığı ve fevri davrandığı sürece de kötü olaylar yaşayacağına ve yakasını tekin olmayan kişilere kaptıracağına işaret eder.